Kapmıştın, bizi aradın. Allah'ın izniyle şifana kavuştun.
Evet.
Biz yine de Rahmani cinlerin bedene yaptığı etkiyi göstereceğiz. Düşün ki şeytani cinler neler yapabilir bir insana. Bu etkilere almamızın sebebi de bedende olan açıklıklardan dolayı. Bunlar yavaş yavaş kapanacak Allah'ın izniyle verdiğimiz zikirler sayesinde sana. Şimdi bir ispatımızı edelim. Gözlerini kapat, rahat bir şekilde bekle Allah'ın izniyle. Hasbinallah, nimel mevlam, nimel vekil, nimel mevlam, nimel nasir, la galibe illallah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mütekebbir, Ya Cabbar, Ya Gaffar, Ya Malik, Ya Kuddüs, Ya Fettah, Ya Alim. Can abilerim, bedene bir giriş yapalım Allah'ın izniyle. Hızlı. Bir adamı temizlemeye başlayalım. Adamı ileri geri sallayın. Adamı temizlediğinizi hissettirin bedeni. Komple açıklıkları bir kapayalım. Öne geri bedeni bir sallayalım. Hızlı. Komple bedeni temizleyelim. Bütün bedendeki musallatın bıraktığı bütün kötü enerjileri bir temizleyelim Allah'ın izniyle. Hızlı. Öne geri bir sallayın. Hızlı. Can abilerim, bedene bir Ayetel Kürsi yazalım. Komple bedene Ayetel Kürsi yazalım. Cinler kendileri de bedene büyü yapabilir. Musallat tılsımatlar atmıştı bedene, onları temizledik. Onların kalıntılarını temizliyoruz. Musallatın açtığı delikleri kapıyoruz Allah'ın izniyle. Bir hızlı hızlı adamı öne geri sallayın, temizlediğinizi hissetsin adam. Hızlı. Saffat suresini de yazmaya başlayın can abilerim. Allah'ın izniyle. Yazın hızlı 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 hızlı. Şimdi bizim istediğimiz için adamı bu etkileri yapabiliyorlar. Düşünün ki bir şeytanı cin adama neler yaptırır. Yusuf Kadri, adamın sırtına geç. Bir geriye çek bakalım adamı omuzlarından. Bir geriye çek bir adım. Çek. Bakın, Rahmani cinlerle bunları yapabiliyoruz, bu etkileri. Bir şeytani cin bu adama neler yaptığını siz düşünün. Allah'ın izniyle Harun abimizi temizledik. Bir etkileri gösterelim dedik. Eski hali çok kötüydü abimizin. Titremeleri vardı. Direkt çember aldığımızda kötüydü. Durumu da kötüydü. Şu anda maşallahsı var. Allah'ın izniyle daha da iyi olacak. Şifa dualarınızı eksik etmeyiniz. Temizleyin abi. Temizle, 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 temizle. Bütün tahribatları kapayalım. Bütün tahribatları kapayalım. Şimdi adamı biz öne doğru bir çekin bakalım. Bana doğru, ekrana doğru bir çekin. Öne doğru çekin adamı hızlı.
Tamam Harun abi. Gözlerini açabilirsin. Nasılsın? İyisin inşallah.
Elhamdülillah hocam, şükürler olsun. Daha iyi olacağım. Daha iyi günlerim doğacak inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah olacaksın abi.
İnşallah önce Allah'ın izniyle, sonra senin gayretin.
İnanmayanlar var, inanmayanlar var. Sen şahit oldun. Böyle şeyler vardır. Bizzat şahit oldun zaten abi.
Ben, ben biliyorum, mutlaka biliyorum ama bu işte ancak yaşayan bilir, çeken bilir. Bunu kime ne desem boş. Ama Allah'ım senden razı olsun.